Videomu izleyen herkese merhabalar. Sibel Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi üç yılına girmeye sayılı günler kala kütük pasta tarifi paylaşmak istedim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. dört tane yumurta akı var. Yumurta akını toz şekerle birlikte iyice karıştıracağız. Toz şekeri birden ilave etmiyoruz. üç seferde yavaş yavaş toz şekeri ilave edip iyice karıştırıyoruz. Malzeme listesinin tamamını videonun altında açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Yumurta akına şekeri yavaş yavaş ilave ederek gördüğünüz gibi sanki tıraş köpüğü gibi veya krem şanti hazırladığınızda nasıl bir kıvam alıyorsa o şekilde bir kıvam alana kadar karıştırdım. dört adet yumurta akının sarılarını da karışıma tek tek ilave ediyoruz. Birden eklemeyip tek tek yumurta sarılarını karışıma ilave edip yine mikserle karıştırdım. Yumurta sarılarını ekledikten sonra da kuru malzemeleri ekleyeceğim. Mutlaka kuru malzemeleri de eklemeden önce eliyorum. Kuru malzemelerde un, mısır nişastası ve kabartma tozu. Bu noktadan sonra artık mikserle karıştırmayacağım. Bir spatula kullanabilirsiniz veya bir çırpma teliyle benim yaptığım gibi daireler çizerek kuru malzemelerin diğer malzemelerle karışmasını sağlıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra içerisine sıcak suyu ekledim. Daha sonra da sıvı yağ ekleyip bütün malzemeyi güzelce karıştırdım. Burada dikkat etmeniz gereken hacim almış olan yumurta akını söndürmemek. Pasta yapımına başlamadan önce videoda gördüğünüz gibi kalıbımı hazırlamıştım. Altına ve yan duvarlarına yağlı kağıdı, e, yağ sürerek kalıbın içerisine önce yağ sürdüm. Daha sonra da yağlı kağıdı içerisine yerleştirdim. Şimdi karışım içerisine boşaltıyorum. Vermiş olduğum malzeme listesi on sekiz santimlik kelepçeli kalıp içindir. Bu esnada iki yüz derecede fırınımı iyice ısıttım. Fırına verdikten sonra fırının derecesini yüz yetmiş beş dereceye indirip otuz dakika yüz yetmiş beş derecede, kalan sürede de dereceyi yüz elliye düşürerek pişirme işlemine devam ettim. Benim fırınımda elli beş ila altmış dakika arasında pişiyor. Piştikten sonra kek fırının kapağını hiç açmadan beş dakikada fırının içerisinde beklettikten sonra fırından çıkarıyorum.
Mutlaka fırına vermeden önce de birkaç kez kalıbı tezgaha vurarak içerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Pandispanya fırında pişerken ben de diğer malzemeleri hazırlayacağım. Önce iç kremasını hazırlıyorum. Bunun için beş yüz mililitre süt kullanıyorum. Sütü tencereye aldıktan sonra toz şekeri ilave edip üzerine bir tane yumurta, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı da un ilave ettim. Hepsini çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağa alıp pişirmeye başlıyorum. Ocağa alıp kaynamaya başladıktan sonra önce yüksek ateşte, daha sonra da orta ateşte devamlı karıştırarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi iyice koyulaştı. Artık krema hazır. Krema istediğim kıvama gelince ocaktan alıp içerisine otuz gram tereyağı, bir paket de vanilya ekledim. Bu noktadan sonra kremayı da yaklaşık bir dört beş dakika kadar mikserle karıştırıp üzerine temas edecek şekilde streç filmi yerleştirdikten sonra soğumak üzere kenara aldım. Gördüğünüz gibi pandispanyam çok güzel bir şekilde kabardı. Fırından çıkarttım. Mutlaka kürdanla içinin pişip pişmediğini kontrol edin. Pişen pandispanya oda sıcaklığına ulaştığında kalıbın içerisinden çıkararak tel ızgara üzerine aldım. Şimdi ganajı hazırlıyorum. Ganaj için kremayı yalnızca ısıtıyorsunuz. Isınan kremanın altını kapattıktan sonra içerisine çikolatayı ilave ederek çikolata eriyene kadar karıştırdım. Pastanın en üstünde kullanmak üzere bir paket krem şantiyi yüz mililitre soğuk süt ve bir dolu tatlı kaşığı kakao ile iyice karıştıracağım. Sütü birden eklemeyin, yavaş yavaş ilave edin. En üstü için hazırladığımız krem şanti hazır olunca buzdolabına kaldırdım. Şimdi tamamen soğuyan pandispanyayı dilimlere ayıracağım. Önce en üstteki bombeli kısmı aldım. Daha sonra üç adet eşit kalınlıkta olacak şekilde yanlamasına çevire çevire pandispanyayı dilimledim.
Pastanın en üstü muntazam olsun diye dilimlemiş olduğumuz pandispanya dilimlerinden en alttaki parçayı en üstte kullanacağız. Pandispanyayı pişirirken kullanmış olduğum kelepçeli kalıbın yalnızca kelepçesini servis edeceğim tabağın üzerine oturttum. Birinci kat pandispanyayı içerisine koyduktan sonra süt ve şekeri daha önce iyice karıştırmıştım. Bunun da pandispanyayı ıslatıp kremanın yarısını bu kata yerleştirdim. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben muz kullandım. Muzu yerleştirdikten sonra ikinci kat pandispanyayı koyup yine süt ve şeker karışımıyla kalan kremayı yerleştirdim. Bu kata da meyve koymak yerine içi fıstıklı çikolata drajesi koymayı tercih ettim. Siz isterseniz tekrar meyve kullanabilirsiniz. Daha önce söylemiştim, pandispanyanın en altını en üste yerleştirdim ve bu şekilde en az iki üç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra dış kısmını hazırlayacağım. Vaktiniz varsa pandispanya hava almasın diye her tarafını tamamen streç filmle kapattıktan sonra bir gece de buzdolabında bekletebilirsiniz. Hazırladığım krem şantinin bir kısmıyla ince bir tabaka halinde pastanın yan duvarını kapladım. Kalanı da gördüğünüz gibi krema torbasının içerisine koyup torbanın ağız kısmını kestikten sonra pastanın üzerine sıktım. Daha önce ganaj hazırlamıştık. Ganajı da yine krema torbasının içerisine, öncesinde tabii krema sıkma torbasının içerisine bir yıldız uç yerleştirdikten sonra ganajı içerisine koyup videoda gördüğünüz gibi şekil verdim. Burada ganajın ne çok sert olması ne de çok yumuşak olmaması gerekiyor. Buzdolabına kaldırın, ganaj dinlensin. Çıkardıktan sonra mikserle bir dakika kadar çırptıktan sonra kenarına kullanabilirsiniz. Sıkmanız daha kolay olacaktır. Daha dik dik duracaktır. Benim biraz yumuşaktı. O yüzden uç kısımlar gördüğünüz gibi kıvrıldı. Ama daha sert olsaydı bu şekilde uçlar kıvrılmayacaktı. Ben daha sonra bunu düzelttim ve gördüğünüz gibi bir pasta ortaya çıktı. Kenarına da mantar bezeler koydum. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Şimdiden iki bin yirmi üç yılının herkese sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dilekleriyle hepinizi kucaklıyorum.